Bismillah, selamünaleyküm. Hayırlı günler efendim. Nasılsınız? Rabbim aldığımız her nefese hamdü senalar olsun. Ne kadar şükretsek azdır. Yeni bir güne uyandık elhamdülillah. Evet <laughs> sevgili arkadaşlar, bugün size bambaşka güzel olayları anlatacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Belki sizin de başınıza bu tür şeyler gelmiştir. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, dün metroyla evime doğru geliyordum. Yanımda istasyonda yani yanıma oturan bayan kucağında küçük çocuğuyla, 2 yaşında küçük erkek çocuğuyla bindi vagona. Çocuk durmuyordu. Habire ağlamaya başladı. Yani çocuk bu, bağlasan durmaz. Çok hareketli bir <laughs> çocuktu yani. Ondan sonra ben de çantamda daima küçük paket çikolatalardan bulundururum. Çikolata versem yer mi diye annesine sordum. Yanımda oturan bayana sordum. Yer dedi. <laughs> Uzattım verdim. Ondan sonra paketi açmış, çocuğa yedirmiş. Ondan sonra tabii ki bir durak sonra indi bayan. Ben de bayanın indi yani bakmadım o tarafa doğru. Bayanın oturduğu yere doğru bakmadım yani. Niye bakayım ki? Bakmam <laughs> gerektirecek bir şey yok. Ben dümdüz önüme bakıyordum. Sonra bir baktım yerde, yani onlar gittikten sonra, vagondan indikten sonra bir baktım yerde vermiş olduğum çikolatanın paketi açılmış ve yere olduğu gibi atılmış. Çöp yani, çöpü artığını yere atmış. Hiç böyle yapılır mı arkadaşlar? Gördüm, çok üzüldüm. Yani eğer bayan o anda inmemiş olsaydı o çöpünü oradan almasını rica edecektim kendisinden. Fakat inmişti bir kere. <laughs> Yapabileceğim bir şey yoktu. Yani onu tatlı bir dille uyarmayı düşünürdüm. Fakat indiği için ben de çantamdan peçeteyi çıkarttım ve onu yavaşça aldım. Avucumun içinde indiğim zaman çöp kutusuna bıraktım arkadaşlar. Yani çevremizi temiz tutalım. Niye kirletelim yani çevremizi? Çocuklarımıza da temiz olmayı, çevremizi temiz tutmayı aşılayalım. Onlar da küçük yaşta bu eğitimi alsınlar arkadaşlar. Ağaç yaş neydir biliyorsunuz. Şimdi gelelim benim <laughs> hamileyken başıma gelen bir ilginç olay. Yani biliyorsunuz hamileyken insanların canı bir şeyler çeker, bir şeyler ister. Ben de o sırada yoldan geçiyordum. Buram buram fırından yeni alınmış taze çıtır çıtır ekmek almış poşetiyle giden bir bayanı gördüm. Rica ettim kendisinden. Of, çok güzel koktu. Lütfen ucundan bir parça koparıp bana verebilir misiniz dedim. O da tabii tabii dedi. Hemen kopardı ekmeğin ucundan bir parça ve bana o anda ikram etti. Yani <laughs> ben de nefsimi körelttim. Çünkü eğer onu yememiş olsaydım belki <laughs> Kötü sonuçlar olabilirdi yani. O yüzden yani hamileyken zaten insanlar biliyorsunuz kokulara karşı hassas oluyor. Canları değişik şeyler isteyebiliyor. O anda bana o ekmek kokusu mükemmel bir koku olarak geldi yani. Yedim ve nefsimi körelttim arkadaşlar. O bayana da çok dua ettim. Allah razı olsun kendisinden. <laughs> Hatırladıkça dua ederim. Fakat buna benzer bir başka olay da yine benim başıma geldi arkadaşlar. O da şöyle ki, bir gün arkadaşıma kahvaltıya gitmiştim. Tabii bu pandemi döneminden önceydi. O zaman sık sık birbirimize gelip giderdik. Şimdi maalesef azaldı. Hiç kimse artık birbirinin kapısını bile çalmıyor neredeyse. Bir arkadaşıma gitmiştim. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Kahveler içildi. Sonra ikindi vakti işte arkadaşım birden mutfakta biz otururken, kahvemizi yudumlarken birden kapıyı açtı. Buzdolabının kapısını açtı. Buzdolabı <laughs> kapısını açınca orada tepsinin içinde durmakta olan pişmiş börek, kıymalı börek. Yani bana kendisi söyledi, kıymalı börek var buzdolabında dedi. Ve arkadaşlar ben o zaman hamileydim yani. Canım aşırı derecede kıymalı börek çekti. Ama ben nasıl söyleyeyim o arkadaşıma ben <laughs> kıymalı börek istiyorum. O meğerse akşam gelecek olan misafirleri için yapmış, hazırlamış ve dolaba kaldırmış. Bana ikramda bulunmadı. <laughs> Bulunmadığı için de benim de tabii hamile olduğum için canım çekti. Nefis bu. Yani <laughs> pis boğaz zannetmeyin beni arkadaşlar. Gerçekten hamilelikte hormonlar yani bir garip çalışıyor ve canınız, iştahınız açılıyor. Canınız güzel şeyler isteyebiliyor. O yüzden <laughs> ben de tabii o arkadaşı diyemedim. Ondan bir adet alabilir miyim diyemedim. Artık utandım. Ne yapayım? Eve gelir gelmez kendim bir kıymalı börek yaptım hemen. İşte öyle biraz kendimi, nefsimi köreltmeye çalıştım arkadaşlar. Yani o anda arkadaşımdan isterdim ki benim onu buzdolabının içinde gördüğümü o da gördü yani. Aslı, bunu akşam misafirlere ikram edecektim ama sen göz hakkı görmüş bulundun, şimdi bir tane de sana ısıtayım demedi. <laughs> İşte herkes farklı arkadaşlar. Yani herkes o anda düşünemiyor. Ne bileyim, canı çeker mi? Kokmuş mudur ona? Ne bileyim, gözü gördü, gönül ister mi? Bunları yani biz daima kendimizi karşımızdakinin yerine koyup bunu düşünebilmeliyiz arkadaşlar. Hele ki hamilelikte çok dikkat etmeliyiz yani. <laughs> Hamileye hizmet etmek bile bence çok sevap olabilir yani. Evet sevgili arkadaşlar, <laughs> buyursunlar efendim. Şimdi geçelim bugünkü tarifime. İyi günler.
Evet sevgili dostlarım, yeşil mercimek salatamızın tarifine başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi haşlamış olduğum yeşil mercimekleri yeşil mercimeğin üstüne doğramış olduğum bütün malzemeleri ilave ediyorum arkadaşlar. Sırayla hepsini katacağız içine inşallah. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeşil soğanımı da koydum. Evinizdeki malzemelerle sizler de yapabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar. Doğramış olduğum maydanozlar. Maydanozu da ilave ettik. Ne kadar renkli salata olursa o kadar besin değeri, vitamin değeri fazla olur arkadaşlar. Ona dikkat ediniz lütfen. Yeşil soğanı da koymuştuk ve şimdi yeşil biber, doğramış olduğum yeşil biber arkadaşlar. Bütün malzemeleri koyacağız. Ondan sonra hepsini karıştıracağız. Beyaz turp. İsteğe bağlı olarak arkadaşlar koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Herkesin damak tadı farklı farklı. Sizler neler seviyorsanız onu koyun lütfen. Kornişon turşu. Evet. Bizim biliyorsunuz Çubuk ilçemizin salatalık turşusu meşhur. Evet arkadaşlar. Bu da geceden haşlamış olduğum buğday. Buğdayı da koydum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim limon suyumuza. Evet, limon suyumuzu da ilave edelim arkadaşlar. Gezdiriyoruz. Olmazsa olmazımız limon suyu. Evet, nar ekşisi. Nar ekşisini de döktük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nar ekşisini de döktük. Herkesin damak tadı farklı farklı. Siz neleri seviyorsanız onları ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Halis zeytinyağımızı da gezdirdik. Şimdi tuzunu da ilave edeceğiz ve sonra sunum aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar. Salatamız hazır. Tuzunu ilave edip sonra servise alacağım. Evet sevgili dostlarım, yeşil mercimek salatamız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Şimdiden afiyet olsun efendim. Başka bir güzel yemek tarifinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.